Selamun aleyküm. <laughs> Nasıl? Süper. Nasıl? Bu ne amına koyayım diyor. Banla lan onu. Amına koydum dört aydır yayın açmıyorum. Bu mudur lan senin tepkin? Terbiyesiz. Tamam neyse banlamayın. Bu ne lan, ne yapıyor burada? Oğlum ödüm koptu lan.
Flash bir smoke var.
Rampa yakıyorum abi senin için de deep smoke atacağım.
Sektir bakayım. Monkey dedi, ben ona monkey gibi koşacağım şimdi.
Rampa smoke attı kendine galiba. O ne abi?
Bir şeyler yapıyor enteresan enteresan.
Çıkar oradan. Ne one way smoke haberin olsun.
Dilim tutuldu yemin ederim.
Flash'ım var.
Adamların çok garip taktiği var.
Attım flash. Attım abi. Boom.
sekiz kişi ateş ediyorlar değil mi?
Bu adam adaydı lo yapıyorlar şu an.
Şu an sekürüyorlar şeye bakarak.
Wow.
Bak geldiler, gördün mü?
Wow man, what are you doing bro?
Adam görmüyor.
Allah. Aa, Allah Allah.
Abi görmemişti lan seni. Niye ateş ettin?
Oğlum bu nasıl iş?
Gördü gördü döndü kendi döndü.
Hayır gör.
Bunlar dört biner oğlum bu adamlar.
Oğlum.
Ben ikincini gördüğünü
Ya
Hasta bunlar.
zannettim.
dört bineli olsa ne olur kanka? Burada elo kasmak ne ya? Burada istersen sekiz K elo olsun.
Ya dur sakin ol ya. Kitchen geldi. Ses lazım. Heyecanlanırım bak. Kitchen window'a atış etsene kitchen window'a.
Tamam.
Hop. Buradayım.
O zaman short A W P keser mi beni?
Kulaklık diyor bozuk mu diyor. Lan diyor kulaklık bozuk mu acaba diyor şu an.
Under'ı boş şu an. Arka gelecek biri bence.
Beni bu susana sayda.
Gel.
Ben işte...
Yaptın hareket ha? Yaptın hareket ha? Seni gidi çılgın. Ona bir daha yapıyorum.
Balmek.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Oğlum, Oğlum niye durmuyorsun?
Hareket edemiyorum ya.
Zor, zor, biraz
Nereye?
Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibe'nim Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalle'den Abidin'im Mehmet.
Bilmiyorum şu an.
<laughs> Bozuk lan bu oyun. <laughs>